Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcu kadınlarından Ağustos ayı için devam ediyoruz. Dilerseniz hemen kartlarımızı karıştırmaya başlayalım. Bakalım Boğa burcu kadınlarını Ağustos ayında neler bekliyormuş sevgili arkadaşlar. Bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi aşk hayatınız, evlilik hayatınız söz konusuysa, yani evliyseniz, evlilik hayatınız Ağustos ayında çok güzel geçecek olarak görünüyor. Herhangi bir problem, herhangi bir sorun yok. Büyük bir değişim bekleyin hayatınızda diyor. Özellikle de sağlık problemleri konusunda bir sıkıntınız varsa, bazı hastalıklar geçiriyorsanız, çocukluktan gelen psikolojik travmalar olabilir, sağlıkla ilgili başka fiziki problemler olabilir, fiziki, ruhsal her neyse. Bir kere bunu kabul etmeniz gerekiyor. Yani evet benim böyle bir sorunum var diyecek olabilirsiniz ve bunu kabullendiğiniz zaman ise hastalığınızın hızla iyileştiğini de göreceksiniz. Bir şeyleri kabul etmeniz, teslim olmanız lazım. Evet, bende bu rahatsızlık var diyebilmeniz gerekiyormuş. Evet, ben böyle bir insanım. Kendi kendinizi kabullenmeniz gerekecek olabilir. İşte o anda büyük bir değişim bekleyin. Yeni ay tutulması geldi. Kendinizi kabullendiğinizde, hastalığınızı kabullendiğinizde, eğer ki bir hastalık varsa, bir travmanız da olabilir. Geçmişten gelen çocukluk travması veyahut da önemli bir olay sonrası yaşadığınız bir travmanız da olabilir elbette. Bunu bastırıyor, baskılıyor olabilirsiniz. Bu konuda kendinize karşı daha dürüst davranmanız gerekecek olabilir. Her konuda aslında büyük bir değişim kartıyla birlikte bu ay her konuda hayatınızda çiçeklenen bolluk da gelecek. Yani neyi yapmanız gerekiyorsa aslında yapacaksınız. Sistem sizi çok güzel bir şekilde yönlendirecek sevgili arkadaşlar. Çünkü burada bir pusula gelmiş. Bu pusula işte ilahi sistemin size yol gösterici olması demektir.
Aile hayatınızda, anne babanızla, kardeşlerinizle, <clears throat> eşinizle varsa evliyseniz, çocuklarınızla varsa <clears throat> çok güzel günleriniz geçecek Ağustos ayınızda. Evet, haydi bakalım sorularımıza geçelim. Bir işi olmayan boğa burcu kadınlarını bir işe girmek bekliyor bu ay. Çok güzel geldi. Artık bir işiniz var. Tebrikler sevgili arkadaşlar. Birçoğunuz işe girecek. İşi olanlar için ise bir güneş kartımız geldi. Güneşler açacak. Maddi bolluk, bereket sizlere geliyor. Çiçeklenen bolluk. İşte bununla koordineli geldi. İlişkisi olmayanlar yalnızsınız ama maddi açıdan rahatsınız olarak görünüyor. Bu çok güzel bir haber. Yani bir boğa burcu için. Aşk gelir mi? Bir bakalım. Ruh eşiniz. Evet, ruh eşiniz size doğru geliyor. Sevgili arkadaşlar, çok kısmetli bir ay sizleri bekliyor. Peki ilişkisi olanlar, birçoğunuz balık, akrep, yengeç erkeğiyle ilişkide olabilir. Yani sevdiğiniz kişi, partneriniz olabilir. Şimdi <clears throat> bazılarınız bu ilişkiye bir son verecek. Yani eğer ki bir partneriniz, bir ilişkiniz var ise bu kısımdayız. Bazılarınız bu ilişkiye bir son verebilir. Siz vereceksiniz ama siz vazgeçeceksiniz olarak görünüyor. Bazılarınız ise kaosla gelen bir etki var. Yani zıt burcunuzla aşk yaşıyor olabilirsiniz. Boğaya akrep gibi. Burada kaosla gelen bir hareket var. Kaosla gelen düzen var burada. Yani kavga edip barışıp ilişkiyi bir tık daha üst seviyeye ilerletmek. Bu da olabilir. Bir kısmınız böyle yaşayacak, bir kısmınız da siz kendiniz ilişkiyi bitireceksiniz. Karşı taraf değil. Böyle bir enerji geldi sevgili arkadaşlar. Dikkatli olalım. Evli olanlar için ise bakın aşıklar kartımız da geldi. Çok güzel bir şekilde. Aşıklar güzel. Sanki bir hamilelik, sanki bir annelik durumları olabilir. Evliliğinizde bir aile büyüğünden tavsiyeler alma da olabilir bu ay. Ama sanki nedense içimden de böyle bir çocuk sahibi olmak için tavsiyeler alacaksınız. Veyahut da bir çocuk sahibi olmak için konuşacak olabilirsiniz. Veyahut da hamilesinizdir, bunun haberini verecek de olabilirsiniz. Çok güzel bir ay sizi bekliyor. Platonikseniz, platonik olduğunuz erkek, bu da boğa, başak, oğlak erkeği geldi. Evet, arkadaşlarından fikir alışverişi yaparken bu adam durmuş. Çok duran bir insan, çok ağır bir insan. Ne yapacak?
Sessizliğe devam mı? Evet, sessiz olmasına bakmayın. Sizden çok hoşlanıyor, sizi çok istiyor. Ama siz onu bilmiyorsunuz ama o harekete geçecek sevgili arkadaşlar. Çok güzel geldi. Aldım kabul ettim deyin, hemen gerçekleşsin. Ex partneriniz veya da ex eşiniz sizi geri istiyor mu? Bir şeyler yapacak mı? Bir üzüntüsü var burada. Ama artık işleri açılıyor. Yine de bir tedirgin. Basireti bağlıymış sanki. Hani deriz ya basiretim bağlı falan diye. Nasıl bir araya geleceğinizi bilmiyor. Çok fikir çatışması yaşayan bir insan. Ama bunun da çaresini bulacak. Zafer sizindir sevgili arkadaşlar. Aranızda bol bol bir iletişim söz konusu olacak Ağustos ayında. Çok güzel geldi. Umarım daha güzellerini yaşarsınız sevgili arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.